En sevdiğim mamayla bugün sizlerleyim. Niye? Kışın patili dostların en çok tüketmesi gereken mamaların iki numarasında tabii ki bol omega kaynağı somon var. Şimdi somonu ne yapıyorsunuz? Açıyorsunuz paketi, mama kabına koyuyorsunuz. Yedi bitti gitti. Hayır. Bir şef dokunuşu, gastronomik bir teknik. Gastronomik pişirme tekniği, şef dokunuşu, şef sunumunu yap. Gönder fotoğrafı bana. Gönder abi fotoğrafı bana. Bak ben sana neler yapıyorum. Ne hediyeler, ne hediyeler. Hadi gelin bir şef dokunuşuyla muhteşem bir dizayn yapalım. Tasarım yapalım, sanat yapalım. Yemek bir sanattır, görsel bir sanattır. Ne demiştim? Şeflikte genellikle derim ki ben, tabak bir sahnedir. Bakın, tabak bir sahnedir. Üzerindekiler sadece birer oyuncudur. Burada as solist kim? Tabii ki kış aylarının vazgeçilmezi somonlu mama. Somonlu mamadan muhteşem bir şef dokunuşu hazırlayacağım. Bu güzel, bunun benzerini, aynısını kopyalamayın ama. Benzerini siz de yapın, bana gönderin güzel fotoğraf kareleriyle. Ama yanınızda mutlaka patili dostunuz olsun. Patili dostunuzla birlikte mamayı yaparken fotoğrafı, videosunu atın bana. on beş günlük, otuz günlük, kırk günlük, bir yıllık, altı aylık, beş aylık. Diğer videolarda da söyledim. O fotoğrafı ben seçmem lazım. Teknik olması lazım, mantık olması lazım. Muhteşem bir şef tabağı yapın, gönderin bana. Size şimdi bir demo hazırlayacağım. Gelin bu demoyu birlikte hazırlayalım. Hadi bakalım.
Son dokunuş olarak somon yağı ekleyeceğim. Ama bu somon yağı Pet Chef'in soğuk sıkım somon yağı olması şart. O bildiğiniz raflarda e, ne olduğu belli olmayan somon yağlarından kesinlikle değil. Bir de soruyorsunuz şefim, somonlu mama verirken somon yağı vermemize gerek var mı? Ne kadar çok somon yağı verirseniz o kadar çok sağlıklıdır. Çünkü omega kaynağı üç, altı, dokuz omega kaynağı. Şu güzelliğe bakar mısınız? Tam bir gastronomik bir patili dostumuza tabak oldu. Şöyle yavaşça kaldıracağım. İşte budur. Altında bal kabağı püresi var. Üstünde güzel bir kızılcık, yani kırmızı blueberry diyebiliriz. Ortada taze bir kuşkonmaz, üzerinde biberiyeler var. Kenarında ise yağlı tohum, çekirdek. Bildiğimiz ay çekirdeği. Son dokunuş olarak Pet Chef'in somon yağı, soğuk sıkım somon yağı gezdirdim. Bazen diyorsunuz şefim somonlu mama verirken yine somon yağı vermemiz mi lazım? Kesinlikle vermelisiniz. Bir tatlı kaşığı, bir yemek kaşığı, bir çay kaşığı küçük patili dostlar için. Muhteşem bir şef tabağı olmadı mı? Şu güzelliğe bakar mısınız? İşte budur. Yapın bana böyle güzel bir şef dokunuşu. Hep kendinize yapmayın. Birazcık da patili dostunuza böyle şık tabaklar yapın. Bana gönderin, videolayın, fotoğraflayın. Bir jürimiz var. Onlar da çok profesyonel şeflerden oluşan bir jürimiz var. Bu jürimizin seçimleriyle her ay bir tane patili dostumuza on beş günlük, yirmi günlük, üç aylık, altı aylık, bir yıllık gerçekten mama vereceğim. Ama o tabaklar benim bu yaptığım size kolaylık olsun diye hafif basit tabaklar. Siz daha iyisini yapın, alın benden hediyeyi. Hadi bakalım, yapmanız gereken özellikle somonlu mama olabilir. Bütün mamalarımıza bu tarz şef dokunuşlarıyla muhteşem tabaklar hazırlayabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın sevgiler.